Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, sizlerle ve Legend Pro Panda ile beraber arkadaşlar e, araba parçalama oyunu oynayacağız. Baya dört dört beğeni geldi. dört dediğim gibi biraz like gelirse, yani biraz beğeni gelirse Legend Pro Panda oynamaya devam edeceğim demiştim ve arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. Evet. <laughs> Şimdi kar, araba parçalama iki oynayacağız. Bakın arabam Audi Race R R S yedi. Ben bu arabanın tam ismini okuyamıyorum maalesef. Bu da ta buraya kadar arabalarım var. O arkadaşlar Fer aman Ferrari yakında bana gelecek arkadaşlar. Şöyle hadi bakayım. Arkadaşlar ilk önce bir arabamı göstereyim size. Çok güzel bir araba. Ee, şöyle dayanıklarını belki gösterebilir miyim? <laughs> Bilmem ki. Tam size dayanıklarını bir göstereceğim arkadaşlar. Merdivenden yuvarlayalım hadi. Şunu bir merdivenle merdivenle merdivende yuvarlayalım. Sonra arkadaşlar Legend Pro Panda ile arkadaşlar kapı arenaya gidelim arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar araba gidiyor. Arkadaşlar araba bu, bu kadar sağlam. Neyse şimdi arkadaşlar ee, geç arenaya geçiyoruz. Arkadaşlar arenaya geldik. Yani normal tank ya bildiğin tank kapışmasına geldik arkadaşlar. Tanklarla kapışacağız. Hadi bakalım. Tanklarla kapışacağız arkadaşlar bildiğin. Şansım da böyle bir şey gelebileceğini düşünmüyordum ama neyse. Hadi bakalım. Bakalım Legend Pro Panda Pro olabilecek mi yoksa noob mu olacak arkadaşlar? Birlikte göreceğiz. İyi ki böyle harita gelmiş. Niye ben bu haritada oynamayı hiç sevmem. Bak şu bana vuruyor. Oh vurduk arkadaşlar. Ben böyle durayım isterseniz. Of. Şu bana geliyor. Ya bak kapısın böyle. Bakın ben burada duruyorum arkadaşlar. Sanki bana da vuruyor gibi ama bana vuruyor.
Uf. Bana, bana geliyor. Arkadaşlar ya. Abi abi bana herkes. Ya abi ateş etme yerimi kopardılar ya. Ya arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun? Ya arkadaşlar bu bana kafayı taktı ya. Ay ya. Abi bana niye sataşıyor? Baba. Ya. Herkes bana bana saldırıyorlar. Şuna bir vurayım da. Bu bana vuran kimse ya. Ya bir vurma ya. Ya bir canım var. Saldırıyorlar ya. Ya hemen bir dokunaklık kişi benim olduğunu gördüm. Tam saldırıyor böyle. Abi bana niye saldırıyorsun ya? Ya bak kaşınıyor ya. Gerçekten kaşınıyor ya. Beni gördü. Öğrenemedi ki. Arkadaşlar ben kaçıyorum ya. Kaçıyorum. Aa, gel ikimiz de kaldık be. Bilmiyorum. Heh, gel kaçabilirsin. Abi ama herkes bir hile yapmış yani. Hile yaptınız yani. Gerçekten hile yaptılar arkadaşlar. Şuna bak. Ben... Aa arkadaşlar üçüncüyüm. Vallahi iyiymişim. Hadi bakalım. Are Airport'u seçiyoruz. Arena'yı e, şöyle havalimanı seçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yine like gelirse, dört like'ı geçerse arkadaşlar yine ya, yani üç like'ı falan geçerse, üç beğeni geçerse yani yine Legend Pro Panda ile oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım üç like'ı geçerse yine e, Legend Pro Panda ile oynamaya devam edeceğim. Evet, arabayı geldik geçirdik. İlk, ilkten birisini vurduk zaten. Arkadaşlar arabanın, adamın arabası gitti. Görüşürüz dostum. Araban gitti.
Baba bak benim peşimde arkadaşlar. Bak arkadaşlar şöyle bir takım yapabilirim aslında. Bakalım. Hayır. Oy. Arkadaşlar araba, adamın arabası gitti. <laughs> Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Çok pro oynuyoruz arkadaşlar. Aha Lambo. Lambo. Selamünaleyküm. Lambo mu orada orada bilmem ki. Ben şöyle respawn yapalım. Nasıl arabamız giderdi. Aha çalıştırmış. Aha birisi bana, ben birisini vurmuşum ama kim? Kim? Arkadaşlar adamı yine taklattırdım. Bildiğin. Abi adam adama ne oldu ya? Baksana. Kaşınıyorum ya. Abi çık. Ben alacağım. Haydi be. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hayır arkadaşlar kaçmam lazım. Kaçsana mal ya. Ne? Mal. Ben sana. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum ya. Aa! Aa, onu ben anladım arkadaşlar. Nereye gitti adam? Arkadaşlar adamı gördünüz mü nereye gittiğini ya? Yazık adam oldu. Yazık adam. Neyse. Oh! Arkadaşlar ne yaptık? Oh! Arkadaşlar ben bu oyunda proyum, size söyleyeyim yani. Bana bu oyunda sataşınız abi bir vururum var ya, bir vururum. Yani bir vururum gidersiniz. <laughs> Gitti. Arkadaşlar bakalım. Bu video on dakikalık olacak. Az sonra bitebilir. Oyun size söyleyeyim. Hop. Arkadaşlar belki diğer e, Pro Panda videomda Epic e, e, minik oyunlar videosu gelebilir. İnşallah belki Epic Mini Games olmaz ama bakacağım yani hangi Epic hangi Epic Mini Games varsa bakacağım. Bu arada yeni araba açıldı.
Çıkamıyorum arkadaşlar. Şurada yeni arabayı alalım bari. Bendeki araba o Tesla arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım birinci miyim yoksa birinci değil miyim? Birinci olduğumu zannetmiyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Burada bak. Arkadaşlar bakın, bu Tesla elektrikli olduğu için ses çıkarmıyor gördüğünüz gibi. Bakın. Bakın lan. Ya abi tam vuracak zaman kaçtı ya. Böyle bir şey yok. Hayır. Neyse. Ah düştüm ya. Aslında video bitecek arkadaşlar, haberiniz olsun ama. Ya bir bana bir saldırmayın ya. Oo, Avanto gel bakalım. Arkadaşlar böyle bana araba hızlı vurursanız yani şöyle bir taktik verebilirim isterseniz oyunda. Oh, adam tırmanı kırdım arkadaşlar. Yani ben nasıl bir oyuncuyum lan, adamın tırmanı kırdım. Bunlar bana zor gelmiyor vallahi. Adamın arabası gitti, öldü öldü. Ama tırmanı ben kırdım arkadaşlar. Ben. Ben kırıyorum. <laughs> Aha öldük. İlk defa birisi beni öldürdü. Bakalım. Arkadaşlar süre bitti. Bit, e, bakalım az sonra süre bitecek. Bakalım o zaman kim kazanacak? Burası videonun biraz sonuna geleceğiz arkadaşlar. Orada tank mı patladı? Aha yok, tanker patladı, pardon. Of. Tesla'yı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tesla! Tesla! Arkadaşlar ben çılgınım ya. Bana çarpıyor ya. Sen kimsin ya? Sanki birinci olacak. Of bir vurdum. Kardeşim bırak ya beni. Ya oğlum bırakmadığı yüzünden ben atacağım he. Bak bak bak. Hop. Zıa. Abi şunu öldüreceğim ben. Oğlum çok iyi kaçıyorum ha. Yok. Zaten. Ya kardeş bir dakika. Bak kaşınıyor. Kaşınıyor ha. Gel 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 sen kaşınıyorsun vallahi. Gel sen. Aha oraya gitti hangi? Baba bana atıyordu taşı. Arkadaşlar ne iyi vurdum bak. Bak ya sen kimsin de bana vuruyorsun. Arkadaş adamın arabasını kırdım kırdım.
Evet, süre bitiyor. Bakalım kim kazandı arkadaşlar. Ben kazanmam imkansız. Kazanmış. Kazandım mı? Kazanmışsam da helal olsun diyorum yani. Kendime. <laughs> Oo! Arkadaşlar şu anda en vuruş böyle bir şey ola olamaz ya. Abi yeni araba açıldı. Arkadaşlar ben çok iyi oynuyorum acaba. Buna bir be beğeni e, buna bir beğeni olabilir. Bakalım kim kazandı, ben mi? Hadi be, ben kazandım. Ay bu adam nasıl ya kazandı? Kazandı. Ay ben kesin ikinciyim. Bakalım ikinciyim arkadaşlar. Aynen. Bak burada çıkmışım. Vay arkadaşlar, Legend Pro Panda'da ikinci olmuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Buna buna dediğim gibi üç like gelirse yani üç like'ı geçerse videonun devamı gelecek arkadaşlar. Yani Legend Pro Panda'da oynamaya devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.